Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün Samsung Galaxy A32 kutu açılımını yapacağız. Telefon bu. Bu kutu da geldi, Trendyol'dan aldık. Şimdi kutuyu açacağız arkadaşlar. Kutuyu şöyle açtık. Biraz yırtarak.
Yok, yok, bunu bırak da oğlum.
Hatta kutuyu önce bir açalım. Güzel de sarmışlar.
Para verdin mi bu parayı?
Güzel de sarmışlar arkadaşlar. Kutu bu şekilde geliyor. Samsung Galaxy A32. Bu kutu da geldi. Gayet kutusu sağlam. Şurası biraz deform olmuş ama olsun. Güzel telefon. Şu an buradan açalım arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel sarmışlar bakın. Yani şu kutuda yere düşse bile hiçbir şey olmaz. Bundan emin olun. Yani kutusu bu. Canavar gibi bir kutu. Arkadaşlar şöyle sargılı geldi. Bunların hiçbiri de patlamamış. Bir tanesi patlamış. Geri kalan hepsi sağlam. Yani şu kutuda bu telefona pek bir şey olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunu nasıl açacağız? Bir bıçak falan yok mu? Telefon bu şekilde geldi. Sap sağlam arkadaşlar. Kutusunda herhangi bir şey yok. Trendyol'dan almıştık. Samsung Türkiye garantili. Şu an indirimde alabilirsiniz. Toplam fiyatı da 8200'e falan denk geliyor arkadaşlar. Yalnız biraz güneşte gelmiş. Sıcak. Şurada biraz deforme olmuş kutunun kenarında. Şurada bir mavi Samsung Galaxy A32 yazısı. Burada yine Türkçe karakterlerin tamamını ilaveten bir bandrol falan var. Bu QR kod var. Yanında etiketler falan var. Şurada e-maili falan var. Bunları pek göstermeyelim. Arkadaşlar kutuyu açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Bakalım içinde ne çıkacak.
Civciv çıkacak.
Civciv çıkacak diyorlar ama acaba civciv çıkar mı içinden? Arkadaşlar bir de üstte bandrol var. Bunları kesip açmamız lazım. Aslında tırnakla da açılırmış da neyse biz bıçakla açalım. Yok, tırnakla açılmıyor. Şöyle bir kestik. A32 indirdik. Arkadaşlar böyle geliyor. A32 burada. Arkadaşlar A32 bu. Maşallah canavar gibi. Aynen gibi. Arkadaşlar işte display, quad kamera, parmak izi ekranın içinde. Yani bu şekilde geliyor. Burada bir düttürgeç var. Sim düttürgeç arkadaşlar şurada. Görüyorsunuz. Burada şarj cihazının şeyi var. Type-C şekilde uzundur diye umuyorum. Type-C arkadaşlar. Yani 1,5 metre falandır kablo. Hızlı şarj destekli. Hızlı şarj destekli şarj cihazı geliyor. Kaç amper? 15 wattlık bir hızlı şarj adaptörü var. Hızlı şarjı destekliyor. Şarj cihazı da bu şekilde.
Burada da işte yırttık. Burada da kitapçıkları falan var herhalde. Kılıf falan yok arkadaşlar. Beklemeyin öyle bir şey. İşte hızlı başlangıç kılavuzu var. Öyle kitapçıklar var arkadaşlar. Garanti belgesi falandır herhalde bunlar. Garanti belgesi Samsung Türkiye garantili bu telefon. Böyle. Arkadaşlar telefonu açacağız şimdi.
Kameraya mı alayım ki?
Şimdi arkadaşlar açıyoruz. Bu ses çok saçma bir iş. Hop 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 hop.
Nereye gitti?
Açtık telefonu. Telefonun görünüşü böyle. Büyük bir telefon arkadaşlar. Kamera çıkıntıları var. Telefonu açıyoruz arkadaşlar. Açıldı. Samsung yazısı geldi arkadaşlar. Şu an indirimde arkadaşlar. Eğer almak isterseniz bence hiç beklemeyin. Direkt alın. Telefonlar aşırı pahalı. Ben 8200 aldım. Ben aldıktan sonra 150 lira daha bir indirime düştü. Yani talihsizlik.
Başını bunun sili.
Şu an telefon açılıyor. %52 şarjda geldim. Şu an kurulumunu başlatıyoruz. Şunların hepsini kabul ediyoruz. Sonra ben bunları düzenlerim. Kabul et. Kabul et. Daha fazla kabul et. Ekle, atla. Bunları atlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar 6 GB RAM, 128 GB dahili depolamaya sahip, 4 kamerası var. Ana kamera 64 megapiksel. Diğerler işte 8'e 2 falan. Ön kamerası 16 megapiksel bildiğim kadarıyla 20 de olabilir. Zaten telefonu yeni aldım arkadaşlar. <laughs> Sizlerle birlikte incelemesini yapacağız. Şu anda kuruyorum arkadaşlar. Ve bitirdim arkadaşlar. Kurdum telefonu, hayırlı olsun. Şu an kuruldu. AMOLED bir ekranı var. Arkadaşlar şu an telefonumuzu kurduk. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle özelliklerine falan bakacağım.
Arkadaşlar dediğim gibi 128 GB, 628, 4 tane kamerası var, flash'ı var. Şu 2 megapiksel, şu 8 megapiksel, şu 64 megapiksel. Diğeri de 5 megapiksel. Ana kamera 64 megapiksel. Tabi bunu alırken bir kırılmaz cam ve kılıfla taktırın. Arkadaşlar telefonumuz böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.